Düdüğüyle Haddini Bilbao Kemerüstü maçı başladı. Top kemer üstünde. Şimdi önde baskı. Haddini Bilbao şimdi. Kemerüstü baskıyla taç atışını kazandı. Mustafa pasını verdi. Şimdi baskıyla kazandı. Haddini Bilbao. Önde baskı var İlyas'tan. Top hala Haddini Bilbao'da. Şimdi Bilbao devam etti. İyi sakladı topu, pasını veriyor. Savunma araya girdi Erhan. Uzaklaştırdı. İlyas aldı şimdi. İlyas merkeze baktı, pasını verdi. Atak devam ediyor. Kemerüstü atağı. Savunma karşıladı. Dönen top Emre vuruşu dışarı gidiyor. Şimdi oyun devam ediyor. Top Bilbao'da. Önde baskı kemer üstünden. Bilbao sıyrıldı şimdi oradan. Pas yerini bulmuyor. Şimdi Bilbao atağı. Kemerüstü karşıladı. Erhan. Erhan ortası. İyi kontrol. Atağı devam ettiremiyor. Heh. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. İlyas dokunamadı. Dönen topu Osman aldı. Osman pası İlyas savunma araya girdi. Arif devam ediyor. Kaybetti şimdi. Erhan. Erhan sıyrılamadı. Top Bilbao'da. Şimdi uzun top. Arif kafayla indirdi. Atak Bilbao'nun. İçeri baktı, ortası. Kontrol edemedi. Şimdi atak yön değiştirdi Mustafa. Mustafa sıyrıldı. Mustafa pasını verdi Yusuf. Devam etti. Pasını çıkartıyor. Mustafa dokunamadı. Tekrar aldı şimdi. Şimdi Bilbao atağı vuruş. Kaleci başarılı. Yusuf'un şutunda Bilbao kalecisi çıkartıyor. Taç atışı hızlı kullanıldı. Şimdi Bilbao'da top. Uzun top. Arif indirdi. Oyun devam ediyor. Şimdi pas. Pas geçmiyor, Osman'ın müdahalesi. Bilbao atağı devam etti. Kanada oynuyor. İçeri baktı, sıyrıldı, pasını verdi Arif. Arif tekrar oynadı. Kimse dokunamadı. Dönen top, bir vuruş. Kaleci rahatlıkla alıyor. Şimdi kemer üstü hata. Yusuf aldı. Şimdi içeri çevrilen top savunma karşıladı. Devamında top Bilbao'da. İlyas gitti aldı. Pasını verdi. Tekte oynadı. Samet içeri baktı. Samet sıyrıldı, pasını verdi. Mustafa devam edemedi. Top hala Mustafa'da. Pasında Yusuf. Savunmadan sıyrıldı. Devam etti. Vuruşu dışarı gidiyor. Şimdi Arif kontrolü.
Bilbao'da hala top. Baskı Erhan'dan. Erhan. Orada mücadele devam ediyor. Top Bilbao'da kaldı. Yükseltti şimdi. Arif indirdi. Kaleye baktı. Pasını verdi. Şimdi sıyrıldı savunmadan. Vuruşu kaleci başarılı. Harika kurtarış. Şimdi kullanıldı. Bilbao atak devam ediyor. Bir vuruş daha savunma. Mustafa devam etti şimdi. Tekrar sıyrıldı. Mustafa pasını verdi. Savunma karşıladı. Top Bilbao'da kalıyor. Şimdi ileri oynandı. Arif. Arif terse çevirdi. Sıyrıldı şimdi. Devam etti. Pasını verdi. Kaleye bakıyor. Vuruşu. Kaleci yine başarılı. Samet kontrol etti. Pası şimdi. Atak Kemerüstü'nün. Terse çevrildi. Yusuf kontrol edemiyor. Şimdi uzun top. Bilbao kontrol etti. Devamında Kemerüstü'nde kalıyor. En geriye kalecisine döndü Kemerüstü. Erhan şimdi aldı. Şimdi merkez döndü. Yusuf pasını attı. Samet kontrol. Samet uzun oynadı. Mustafa koşu yaptı. Savunmadan sıyrılamıyor. Top Bilbao'da. Orada mücadele. Arif koşu yaptı. Savunma uzaklaştırıyor. Arif devam etti. Erhan'dan sıyrıldı. Şimdi devam ediyor. Pasını çıkarttı. Atak. Vuruş. Gol geldi. Bilbao 1-0 öne geçiyor. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Bilbao 1-0 önde. Şimdi patas atı. Kemerüstü aldı. Samet pasını çıkarttı. Oyun devam ediyor. Yusuf sıyrıldı. Ortası arkaya. Vuruş, gol! Mustafa'nın golü. Durum 1-1. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Durum 1-1. Kemerüstü beraberliği yakalıyor. Bir uzun top. Kemerüstü savunması karşıladı. Yusuf şimdi. Mustafa. İyi paslaştılar. Sıyrılamadı orada, bir anlaşmazlık. Faul. Şimdi bir taç atışı kullanıldı. Bilbao ters çevrilen top. Erhan sektirdi. Arif koşu yaptı. Dışarı gidiyor top. Taç atışı Bilbao'nun. Hızlı kullanıldı.
Erhan'ın müdahalesi tekrar. Bilbao merkeze oynanan top Yusuf kontrol etti. Şimdi Mustafa çekti, sıyrıldı. Mustafa devam etti. Mustafa sıyrıldı tekrar. Savunma kazanıyor. Baskısı devam etti. Şimdi uzun top. Bilbao'da top. Samet baskıya gitti. Hakan sıyrıldı, pasını verdi. Erhan karşılıyor. Taç atışı Bilbao'nun. Şimdi Kemerüstü hata. Samet vurdu. Kaleci uzanıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kimse dokunamıyor. Doğrudan dışarı gitti. Şimdi Arif terse baktı. Hakan orada. Erhan'la mücadelesi. Hakan aldı önüne. Arif istedi. Arif pasını veriyor Hakan. Hakan sıyrıldı. Devam etti kendi. Terse çeviriyor. Kaleci de kaldı. Şimdi Kemerüstü hata. İlyas pasını verdi. Samet'in kontrolü. Samet sıyrılamadı orada. Devamında mücadele. Faul. Şimdi düdük geldi. Kullandı Bilbao. Ters çevrilen top. Arif istedi, aldı. Arif devam etti. Samet'in müdahalesi. Çıkmıyor top. Şimdi Osman. Top kemer üstünde. Sıyrılamadı orada Yusuf. Atak şimdi Bilbao'nun. Kaleye baktı, vurdu. Dışarı gidiyor. Şimdi koşu Arif'le mücadeleyi kazandı. Savunma karşılıyor. Taç atışı kullanıldı. Savunma karşılıyor. Tekrar taç. Şimdi taç atışı kullanıldı. Savunma karşıladı. Devamında Erhan. Şişirdi. Mustafa'nın vuruşu kaleci kafayla karşılıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Vuruş Mustafa'dan. Mustafa'nın ikinci golü. İkisini de kafayla attı. Durum 2-1. Kemerüstü önde. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Kemerüstü önde. Önde baskı Mustafa'dan. Hakan kontrol etti şimdi. Kaybediyor. İlyas pasını verdi. Mustafa tekrar kontrol etti. Mustafa sıyrıldı. Müdahale. Faul. Şimdi düdük geldi. Mustafa vuruşu dışarı gidiyor. Şimdi top Bilbao'da. Arif kontrol etti. Pasını veriyor. Arif'e tekrar pas geçmedi.
Şimdi taç atışı kullanıldı. Savunma. İlyas devam ettirdi. Dışarı gidiyor top. Taç atışı hızlı kullanıldı. Bilbao şimdi. Hakan pasını verdi. Arif kontrol. Osman araya giriyor. Kalecisine döndü. Şimdi Hakan. Sıyrıldı. Pasını verdi. Hakan tekrar oynadı. Bilbao hata. Vuruş yanalarda kalıyor. Şimdi atak devam ediyor. Arif kontrol etti. Arif'in vuruşu. Gol! Arif'ten şık bir gol. Durum 2-2. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Durum 2-2. Bilbao tekrar beraberliği yakalıyor. Erhan geri oynadı Osman. Tekrar Osman. Erhan'la oynuyor. Erhan. Bir uzun top. Doğrudan taca gidiyor. Şimdi taç atışı kullanıldı. Şimdi Bilbao hata. Arif pası geçmedi. Samet oynadı. İlyas tekrar geri verdi. Tunahan. Tunahan kanada oynuyor. Yusuf koştu. Çeviriyor içeri. Mustafa'dan önce kaleci dokundu. Şimdi Hakan. Pasını verdi. Bilbao hata. Ters çevirdi Arif. Geri oynuyor. Top hala Bilbao'da. Kemerüstü baskıya geldi. Mustafa'dan önünde baskı. Arif kontrol ediyor şimdi. Bilbao hata devam ediyor. Pası geçmedi Erhan. Bilbao hata. Hakan kontrol etti. Hakan pasını verdi. Çizgiye indirdi. Çeviriyor Hakan'ın vuruşu gol. Güzel organizasyon golü getirdi. Durum 3-2. Bilbao tekrar öne geçiyor. Oyun tekrar hareketlendi. Yusuf geriye oynuyor Osman. Şimdi merkez oynanan top. Hakan'la İlyas'ın mücadelesi. Mustafa şimdi kazandı. İlyas tekrar. İlyas. Ortası geçmedi. Top hala kemer üstünde. Şimdi kontrol üstten vuramadı. Savunma araya girdi. Hakan sıyrıldı şimdi. Pasını çıkarttı. Geçmiyor. Şimdi kaleye baktı. Pasını verdi tekrar. Bir vuruş dışarı gidiyor. Şimdi Bilbao hata. Kemerüstü kazandı. Mustafa.
Bir oynadı Samet. Samet savunma karşısında. İyi kapandı Bilbao. Araya giriyorlar. Taç atışı Kemerüstü'nün. Samet etrafına baktı. Atacak kimseyi bulamıyor. İlyas indirdi. Savunma tekrar taca yolluyor. Şimdi Hakan. Topu taşıdı, Arif'e oynadı. Hakan yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Hakem oyunu durdurdu. Şimdi Hakan terse çevirdi. Erhan dokundu Arif'ten önce. Taç atışı Bilbao'nun. İlk yarıda son anlar. Tacın tekrarını istedi hoca. Şimdi taç el değiştirdi. Kullandılar hızlı. İlyas oynadı, geçmiyor. Devamlı pas Arif sıyrılamadı. Erhan'ın müdahalesi. Şimdi düdük geldi. Hakan vuruşu Mustafa'ya çarpıyor. Kaleci dokundu. Köşe vuruşu. Şimdi Hakan tekrar topun başında. Dışarıya oynadı. Bir vuruş. Savunma karşılıyor. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. Şimdi ikinci yarı başlıyor. Top kemer üstünde. Bir uzun top. Kemer üstü hata. Bir vuruş. Beraberlik geldi. Durum 3-3 oluyor. Oyun tekrar hareketleniyor. Şimdi müdahale Yusuf'tan. İlyas çevirdi. Orada kimse yok. Baskısı devam etti. Bilbao baskıdan çıkamıyor. Kemer üstü vuruş dışarı gitti. Şimdi Bilbao. Arif attı. Geçemiyor. Osman vücudunu koydu. Tunahan. Pası veremedi. Hakan aldı şimdi. Top Bilbao'da. Oyun devam etti. Top kemer üstünde. Bilbao şimdi kazanıyor. Bir kontra şansı. Osman çıktı, müdahaleyi yaptı. Şimdi oyun devam ediyor. Kemer üstünün önünde baskı var. İlyas pasını verdi. Tunahan şimdi. Tunahan Hakan karşısında. Tuna'nın pası. İçeri çevrilen top. Savunma karşıladı. Bilbao için kontra şansı. Savunma şimdi yerleşti. Hakan kontrol etti. Hakan pasını verdi. Arif dokunamıyor. En geride kaleci aldı. Şimdi Osman'la oynadı.
Samet. Bilbao'dan baskı var. Şimdi hata Bilbao'dan. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. İlyas kaleye baktı, vuruşu. Kaleci alıyor iki hamlede. Şimdi önde baskı Kemerüstü'nden. İlyas oynadı. Mustafa indiriyor. Tunağan önüne aldı. Çizgide kontrol etti. Şimdi İlyas oynadı tekrar. İlyas baktı, vurdu. Kaleci ikinci hamlede alıyor. Şimdi atak. Bir savunmanın müdahalesi, dışarı gidiyor top. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. İlyas dokundu. Taç atışı Bilbao'nun. Şimdi kullanıldı. Top hala Bilbao'da. Şimdi atak fırsatı. Hakan istedi, Osman dokunuyor. Erhan'ın müdahalesi. Ters oynadı. Kaleci koştu, yetişti. Şimdi Osman. Osman'dan bir uzun top. Mustafa indirdi kafayla. Bilbao savunması karşılıyor. Şimdi Tunağan. Pasını çıkarttı. İlyas. Derinlemesine oynadı. Şimdi iyi pas Mustafa. Karşı karşıya vuruşu. Kaleci başarılı. Şimdi Bilbao geliyor. Samet dokundu, kazandı. Samet pası geçmiyor. Savunmanın müdahalesi. Şimdi savunma yetişti. Kerem yere oynuyor. Kalecisi. Kanada çevrilen top Osman istedi, aldı. Osman pasını verdi. İlyas kontrol edemedi. Devamında Hakan. Bir hata savunmadan Mustafa kaleye baktı, vurdu. Savunmanın müdahalesi. Bir hata daha savunmadan. Mustafa pasını çıkarttı. Yusuf vuruyor. Dışarı gidiyor. Bir uzun top. Savunma karşıladı. Kerem en geri kalesine dönüyor. Kaleci uzun oynadı. İlyas kafayla indirdi. Mustafa takipte. Mustafa çıkamadı oradan. Şimdi baskı Arif kontrol ediyor. Arif çalımını attı, geçti. Top çıktı. Şimdi Osman. Takım arkadaşlarına baktı. Kerem oynuyor. Kerem pası hatalı. Arif kontrol etti. Arif devam etti. Arif. Erhan'ın müdahalesi. Arif oyunda tutamıyor. Şimdi atak. Kemerüstü'nün. Yusuf çevirdi. Gol geldi. Mustafa'nın golü. Oyun devam ediyor. Top Bilbao'da. Kemerüstü öne geçti bu golle.
Samet kontrol edemedi. Devamında alıyor. Enyeri Kerem. Pası Osman. Göğsüyle indirdi. Osman. Yusuf da oynadı. Tunağan geri oynuyor Erhan. Erhan devam etti. Hakan baskıya geldi. Erhan yerde. Oyun devam ediyor. İlyas şimdi. Pasını çıkarttı Mustafa. Mustafa çekti, sıyrıldı. Mustafa kaleye baktı. Mustafa devam etti. Mustafa tekrar sıyrıldı. Açıyı buldu. Vuruşu kalecide kalıyor. Şimdi Bilbao hata. Bir hata orada. Tunağan şimdi. Tunağan pasını verdi İlyas. İlyas havalandırdı. Mustafa kafayla indirdi. Savunma karşılıyor. Devamında İlyas kontrol etti. Osman istedi, aldı. Osman'ın şutu. Mustafa dokunuyor. İlyas kontrol edemedi. Şimdi aldı. Yusuf oynadı. Geriye döndü Osman. Kontrol. Osman çevirdi terse. Mustafa kafayla vurdu. Yan ağlarda kalıyor. Şimdi Arif kullandı. Atak Bilbao'nun derinlemesine pas. Hakan kontrol etti. Sıyrıldı. Yerde kaldı. Şimdi düdük geldi. Vuruş dışarı gidiyor. Şimdi atak. Arif kontrol etti. Arif pasını verdi. Hakan'ın vuruşu direkten dönüyor. Arif tekrar aldı. Savunma kapandı. Erhan'ın müdahalesi. Hakem faulü verdi. Şimdi serbest vuruş. Hakan topun başında. Hakemin düdüğünü bekliyoruz. Şimdi düdük geldi. Hakan'ın vuruşu. Bir voley geliyor, gol. Beraberlik geldi. Bilbao. Şimdi düdük geldi. Kerem Osman'la oynadı. Osman. Osman. Takım arkadaşlarına gösterin dedi. Savunma çıktı. Kimse dokunamıyor. Oradan taca gitti. Şimdi Erhan. Devam etti. Pasını verdi. Kaleci de kalıyor. Şimdi Kemerüstü hata. İlyas kaleye baktı. Vuruşu. Kaleci iyi uzandı. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa gol geliyor. Kemerüstü tekrar öne geçiyor. Mustafa'nın golü. Şimdi düdük geldi. Oyun tekrar hareketlendi. Önde baskı var Kemerüstü'nden. Bilbao savunması paslaşıyor. Şimdi Arif kontrol etti. İçeri bir orta. Kafa vuruşu az farkla dışarı gidiyor. Şimdi uzun top. Savunma sektirdi. Taca gidiyor. Şimdi taç kullanıldı.
Orada mücadele. Erhan pasını verdi. İlyas. İlyas sıyrıldı. Geri oynadı Erhan. Erhan şişirdi. Mustafa'nın vuruşu dışarı gidiyor. Şimdi Kemerüstü hata. Bilbao araya girdi. Orada bir pas hatası. Tunağan aldı. Tunağan. Samet'le oynadı. Samet'in pası Yusuf. Bilbao tekrar müdahale etti. Samet baskıya geldi. Top hala Bilbao'da. Samet'in baskısı. Uzun top. Savunma karşıladı. Devamında kontrol. Arif tekrar aldı. Arif pasını verdi. Bir vuruş. Savunma dokundu. Şimdi serbest vuruş. Düdük geldi. Hakan topun başında. Vuruşu barajdan dışarı gidiyor. Köşe vuruşu Bilbao'nun. Şimdi kullanıldı. Kaleci rahatlıkla alıyor. Şimdi şişirilen top. Mustafa kafayla indirdi. Yusuf koşuyu yaptı. Devam etti. Vuruşu gol geldi. Kemerüstü farkı 2'ye çıkarıyor. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Arif sıyrıldı. Bilbao hata. Şimdi orada baskı. Pas hatası. Şimdi uzun top. Oyun devam etti. İlyas pasını verdi. Oyun devam ediyor. Top Bilbao'da. Bir hata orada. İlyas koşu yaptı. İlyas kontrol etti. Sıyrıldı. İlyas vurdu. Az farklı dışarı gidiyor. Şimdi Kemerüstü önde bastı aldı. Yusuf'un pası. Mustafa devam etti. Mustafa iyi sakladı. Savunma araya giriyor. Devamında Yusuf aldı. Pasını verdi. Osman sıyrıldı. Osman vurdu. Az farklı dışarı gidiyor. Hakem son düdüğü çalıyor. Kemerüstü kazanan taraf. Mustafa ile beraberiz.
Evet kardeşim şöyle. Oynayan takım benim kardeşlerimin takımı. Benim de ligim bitti. Kanlıca'nın A takımında kaptanlık yapıyorum. Ligim bittiği için kardeşlerime yardımcı oldum. Güzel de bir maç oldu. Size de teşekkür ediyorum. Güzel bir ekip, güzel bir ekip kurmuşsunuz. Güzel bir organizasyon. Her şey için teşekkür ediyorum. Allah gönlünüze